Merhaba sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2023 için açılım yapacağım. Dileyenler tabii ki biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. 2023 umarım hepinize sağlık, mutluluk, huzur, şans, bolluk, bereket, baht, aşk, ne dilerseniz iyisi manasında hepsini getirir diyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak, her ay için iki kart seçiyorum arkadaşlar ve o ayın en ağır basan enerjilerini sizlere yorumluyorum. Boğa burcu genel 2023. İlk olarak şimdi özellikle Ocak ayı içerisinde bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın diyor arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Ticari hayatınızla ilgili evet belli bir takım bilir kişilerden, insanlardan yardımlar, destekler almaya açık olmanızla birlikte tılsım hayatınızı olumsuz olarak ne etkiliyor bu zamana kadar? Neler sizde maddi açıdan atıyorum sıkıntıya sebep oluyor? Neler sizde maddi açıdan atıyorum işte bir kıtlığa, atıyorum işsizliğe sebep oluyor? Bütün bunlarla ilgili enerjinizi temizlemenizde ve iyi enerjisi olan tırnak içerisinde insanlarla bir etkileşim ve alışveriş içerisinde olmanızda fayda olduğunu söylüyor arkadaşlar. Eğer bilir kişilerle gerçek manasında size katkı sağlayabilecek, belki öğüdüyle, belki para yardımıyla, belki sizi işe almasıyla, bu tarz insanlarla eğer içli dışlı olursan, kendini geri çekmezsen, açık olursan, enerjini bunlara açık edersen diyor, bolluk senin hayatına doğru gelecek diyor. Özellikle Ocak ayı itibariyle arkadaşlar. Diğer kartımıza bakalım. Özellikle Ocak ayı sevgili boğa burçları konuşma, yani boğaz çakranızın açılacağı bir ay olacak. Belki de bu zamana kadar söylemekten korktuğunuz şeyleri dile getirmeye daha fazla cesaret edeceksiniz. Ya da söylemediğinizi, içinize attığınız şeyleri daha açık ve seçik bir şekilde anlatacağınız, korkusuz olacağınız, kendinizi iletişim kurma konusunda özgür hissedeceğiniz ve kendinizi daha iyi bir şekilde ifade edeceğiniz bir ay olacak Ocak ayı arkadaşlar. Gelelim Şubat ayına. Bu gelmek istedi. Tamam. Şubat ayının tavsiyesi size eskiyi bırakın.
Eskiyi bırakın ve dinlenin diyor. Bu eskiyi bırakın her manada olabilir arkadaşlar. Eski alışkanlıklarınız olabilir, düşünce kalıplarınız olabilir, geçmişte yaşadığınız ama takılıp kaldığınız şeyler olabilir. Belki Şubat ayında bunlar çok fazlasıyla zihninizde gündeme gelebilir arkadaşlar. Size hatırlatabilir kendilerini belki de. Hadi yap şunu, hadi ya da hatırla şunu. Bak bu zamanda işte 3 sene önce bilmem ne yaşamıştın, hatırladın mı gibi. Biraz sizin böyle bir psikolojinizi belki de olumsuz etkileyecek şekilde gündeme gelmek isteyebilir bu enerjiler. Ama diyor ki eskiyi bırak, artık bir şekilde kendi önüne bak, eskiyle ilgili artık dinlen. Daha fazla düşünmenin, daha fazla seni mutsuz eden şeylere saplanıp kalmanın ya da iyi bir şey olsa bile geçmişte kalmıştır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İyisiyle kötüsüyle ama tabii ki ağırlıklı olarak kötüsüyle geçmiş geçmişte kaldı. Onlar yaşanması gerekiyordu, yaşandı. Şimdi önüne bakman gerekiyor diyor Şubat ayında. Dediğim gibi bu eskiye dair belki bir özlem, bir nostalji gibi durumlarınız olabilir ama eskiyi bırak diyor size. Evet, Şubat ayı özellikle arkadaşlar daha böyle derinlere doğru bakacağınız bir olguyla ilgili, hayatınızdaki herhangi bir olguyla ilgili daha derinlemesine bakacağınız ve belki de alttaki hazineleri göreceğiniz bir ay olacak. Yine bir örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Şöyle düşünüyorsunuzdur, yani bu iş yeri bana ne vaat edebilir ki gibi. Ama belki de çok güzel tecrübeler ve belki de sonrasında çok güzel kapılar açacak size. Anlatabiliyor muyum? Şubat ayı o yüzden sizin açınızdan böyle şöyle olacak. Yani görün, belki de birçok insanın ya o kadar okul okudun, o işte onu o iş mi yapacaksın? Ama siz diyeceksiniz hayır, ben bunun altında çok daha bana iyi şeyler vaat edecek şeyler görüyorum gibi. Ya da karşınızdaki çevrenizdeki insanlara, kişilere ön yargıyla yaklaşmaktan ziyade daha iç dünyalarını görmek gibi arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle daha derine, karşınızda gördüğünüz, bakın buzdağının daha derinini görebileceğiniz, daha iç dünyasını görebileceğiniz ve buralardan hangi konuyla ilgili olursa olsun çok güzel hazineler çıkarabileceğiniz bir ay olacak Şubat ayı arkadaşlar. Mart ayı öğüdümüz nedir? Mart ayında bazı şeylerle ilgili karar vermeden önce iyi bir muhakeme etme durumundan geçmenizde fayda olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Kartlar size böyle bir tavsiyede bulunuyor. İyi düşün taşın, iyi şöyle bir incele, tart biç kafanda, ondan sonra hayatınla ilgili alacağın kararlar hemen bodoslama dalma, hemen ya da ön yargılı yine yaklaşma, bir şekilde iyi bir şekilde muhakeme et kararlarını, güzel kararlar, büyük ve köklü kararlar ver diyor arkadaşlar. Ama iyi bir düşünme sürecinden sonra.
Diğer mesajımız da Mart ayı özellikle sizin açınızdan hayatınızla ilgili sınırsız belki de olanaklarla birlikte yüzleşme ve bunlarla ilgili adımlar atma, eylemlerde bulunma enerjisi olacak arkadaşlar. Yani belki de bu zamana kadar ertelediğiniz, korktuğunuz, adım atmaktan çekindiğiniz konularla ilgili Mart ayında artık eyleme geçme vakti geldi diyeceksiniz. Sonsuz güzel olasılıklarla yüzleşebilmek adına arkadaşlar güzel eylemleriniz var Mart ayında. Bir hareket döneminiz var. Nisan'a gelecek olursak, Nisan ayında hareketlerinizde ve eylemlerinizde zarif olmanız gerektiği konusunda kartlar size bir tavsiyede bulunuyor. Bu ne demek? Belki ister istemez çevrenizdeki insanları kırabilirsiniz. Belki davranışlarınız ya da sözleriniz kaba gelir, gelebilecek, olabileceği gibi arkadaşlar. Kimileriniz için de şu, yani şunu da yapacağım, bunu da yapacağım, hemen şunu da yetiştireceğim. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir haldır huldur enerjilerle değil, daha zarif, daha kendinden emin, daha böyle bir Shaolin savaşçılarını, dövüşçülerini bilenleriniz var mı bilmiyorum ama kung fu yaparlar mesela, böyle zarif hareketlerle böyle, anlatabiliyor muyum? Yani böyle hayatı zarafetle karşıla diyor. Dediğim gibi eylemlerinden kendinden emin ol. Sakin bir şekilde, kırıp dökmeden, telaş etmeden, çünkü biraz seni belki de telaşlara sürükleyen enerjiler içerisinde olabilirsin. Atıyorum çok fazla iş yükün üzerinde olabilir, onları yetiştirmek zorunda kendini hissedebilirsin. Ya da hayat konusunda hemen şunu da şu yaşıma gelmeden şunu da halletmeliyim gibi belki de paniklerin olabilir sevgili boğa burçları. O yüzden eylemlerinde ya da yapılacağın herhangi bir harekette zarif, anlatabiliyor muyum? Olman konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor Nisan ayı için. Yine dediğim gibi biraz belki de yine çevrendeki insanlara söylediğin sözlerle ya da ortaya koyduğun tavırlarda da biraz daha yine zarif olmanda da zarif olmanı da tavsiye ediyor sana arkadaşlar. İnsanlar seni çünkü yanlış yargılayabilir bu dönem içerisinde. Ya şu boğa burcuna baksana, bana işte çok sert davrandı ya da ne kadar kaba bir insan gibi. Bu tarz izlenimler verebilme ihtimaliniz var. Bunu isteyerek yapacaksınız demiyorum arkadaşlar. Ya da ne kadar kırıp döken bir yapısı var gibi bir algılanmanız olabilir. O yüzden bu enerjilere dikkat etmenizde fayda var Nisan ayında. Dediğim gibi yapacağınız işleri de sessiz, sakin, zerafetle yapın diyor. Nisan ayı aşk konusunda özellikle arkadaşlar açık olacağınız bir ay olacak. Yalnız olan arkadaşlarımızın hayatına bir aşk girme olasılığı yüksek olabileceği gibi partner ya da partner adayınız da varsa, kim o dönem içerisinde gündemdeyse yoğun bir şekilde arkadaşlar bakın tutkulu, arzulu, güzel bağların ya da paylaşımların derinleştiği bir ay olabilir Nisan ayı arkadaşlar. Gelelim Mayıs'a.
Mayıs ayı sizin için belli bir konuyla ilgili artık yolunuzu, yönünüzü belirlemeniz gereken bir ay olacak. Belli ki bir yol ayrımında olacaksın. Belli ki bir konuyla ilgili bir karar verme sürecinde kalacaksın sevgili boğa burçları. Dolayısıyla yolunu seçmen gereken bir ay olacak. Daha fazla o yol ağzında beklememen gereken bir ay olacak arkadaşlar. Belki de ertelediğiniz, anlatabiliyor muyum? Eylemde bulunmadığınız bir konuyla ilgili artık yolunu seç ve harekete geç diyor sana. Özellikle Mayıs ayına baktığımız zaman ruhlardan mesajlar alacaksın sevgili boğa burçları. Bu ne demek? İçgüdüleriniz, rüyalarınız, sezgileriniz size bir takım konularla ilgili nasıl, nerede, ne şekilde davranmanız gerektiğine dair ya da ne gibi tedbirler almanız gerektiğine dair mesajlar gönderecek. Açık bir kanal olacaksın sevgili boğa burçları, bu haberleri alabilmek açısından çok etkin enerjiler senden yana olacak. O yüzden bu mesajlara da belki de kulak vermeyi tercih edebilirsin ki ben içgüdülerinize ve sezgilerinize zaten açık olacağınız bir ay olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok aktif olacaklar arkadaşlar. Gayipten sesler geliyor derler ya, o tarz mesajlar alabilirsiniz. Ya bunu bu şekilde yapmak istiyorum çünkü sezgilerim böyle diyor gibi bir yol izlemeyi tercih edebilirsiniz Mayıs ayında. Haziran ayında ulvi güçlere güvenin diyor arkadaşlar. Yine bu dönem belki de bakın hayatınızın bir konusuyla ilgili zorlu bir süreçten geçebilirsiniz. Bu iş hiç olmayacak herhalde ya ya da bu işle ilgili bir çıkış yolu ben bulamayacağım herhalde diyebileceğiniz bir dönem olabilir Haziran ayı. Ama diyor ki ulvi güçlere güven, onlar da sen bu işi onlara bırak, bu iş bir şekilde hallolacak diyor Haziran ayı içerisinde arkadaşlar. Bu ulvi güçler hani Allah'ın sopası yok derler ya, öyle bir tarzda olabilir. Yani yaratıcının sana hani insan formunda gönderdiği yardımcılar, bir anne figürü, bir baba figürü, görmüş geçirmiş, olgun enerjili kişiler sana bir konuyla ilgili yol gösterebilir ve senin bu konu neyse bu güçlükle karşılaştığını düşündüğün konu o konuda sana yardımcı olabilir gibi gözüküyor. Haziran ayında öğüt alabilirsin, destek alabilirsin sevgili boğa burçları. Çok güzel başlangıçlar, yeni başlangıçlar sizi bekliyor Haziran ayında arkadaşlar. Gerçekten kozanızdan çıkacağınız ya da hayatınızdaki bir konuyu artık kozasından çıkarıp yepyeni bir başlangıç yapacağınız bir ay olacak. Tabii ki hamile çocuk yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa da bu konuyla ilgili de gerçekten birebir de açıkçası atıyorum işte hamile olduklarını öğrenebilirler ya da hamile olmaya karar verirler, karar verebilirler yeni başlangıçlar adına baktığınız zaman. Temmuz'a bakalım.
Temmuz ayı biraz kalkanlarınızı indirmeniz gereken bir ay olacak sevgili boğa burçları. Bu şu demek, bazı konularda bazı insanlarla uzlaşmaktan kaçınıp belki de ayak direyeceğiniz, inat edeceğiniz bir ay olabilir. Ya da kimileriniz için de hayatınıza birileri belki aşk olarak, belki sevgi olarak, dostluk olarak hayatınıza girmek isteyebilir. Atıyorum sizi kırdıysa özür dileyebilir. Ama burada önemli olan nokta diyor ki daha uzlaşmacı ol. Daha kalkanlarını indirmen gereken bir ay diyor. Kendini sanki böyle bir ya inat ya da savunma altına alacaksın gibi gözüküyor. Gereksiz bir şekilde Temmuz ayında sevgili boğa burçları. O yüzden kalkanlarını indir diyor Temmuz ayında. Evet, Temmuz ayı aynı zamanda yepyeni bir gelecek ve o geleceğin kapısından geçmekle ilgili enerjileriniz söz konusu olacak. Hayatınızla ilgili çok önemli dönüm noktaları, başlangıçlar olabilir. Bir kapıdan başka bir kapıya, bir boyuttan başka bir boyuta, başka bir geleceğe doğru, daha parlak bir geleceğe doğru açılabilirsin. Yeni deneyimlerden yine geçebilirsin Temmuz'da sevgili boğa burçları. Oo, çok güzel. Ağustos ayı senin için çok neşeli ve ışıklı bir ay olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten bakın Ağustos'ta da yaz kartı çıktı. Belki de yazın o sıcaklığını, güzelliğini, neşesini, zaten insana pozitif enerji veren tarafını zaten yaşayacağın gibi hayatında da gerçekten kendini neşe ve mutluluk anlamında çok güzel bir alanda hissedeceksin. Hayatına ışık ve neşe dolacak diyor Ağustos ayında arkadaşlar. Bu ışığa kendini aç diyor. Keyfini çıkar diyor hayatın. Ağustos ayı aynı zamanda sihirli gelişmelerin veya mucizelerin olabileceği bir ay olacak arkadaşlar. Bu işten hiçbir şey çıkmaz diye belki de düşündüğüm bir konuyla ilgili güzel, sihirli gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Mucizeler ayı olarak gözüküyor Ağustos ayı arkadaşlar. Çok güzel. Gelelim Eylül ayına. Eylül'de huzur enerjisine kucak açman konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Biraz gergin ortamlarda, biraz böyle tartışmalı ortamlarda bulunabilirsin. Bunlar belki biraz huzurunu kaçırabilir ya da huzursuzluk yaratabilecek olayların içerisinde bulunma olasılığın var sevgili boğa burçları. O yüzden diyor ki Huzur enerjisine kucak açabilmen için belki kendini o enerjilerden geri çekmen lazım. Belki bir meditasyon, belki kendini o durumlardan uzaklaştırmayı tercih et. Çünkü bu negatif enerjiler senin de enerjini aşağı çeker diyor. Dolayısıyla huzura doğru, huzuru artık neyin sana getireceğini düşünüyorsan o kırık ok enerjisinden kendini uzaklaştır ve kendini belki bir dinlenmeye, bir tatil moduna almanda fayda olabilir diyor Eylül ayında arkadaşlar. Çünkü seni geren durumlar ya da ortamlar olabilir. Eylül ayı bu dönemde aynı zamanda dualarınızın ve dileklerinizin gerçekleşeceği bir hayalinizin artık form aldığını, şekil aldığını ve somutlaştığını görebileceğiniz ya da ektiğiniz tohumların karşılığını toplayabileceğiniz bir ay olacak gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Gelelim Ekim ayına. Ekim ayı şöyle diyor. Belli bir konuyla ilgili artık değişme vakti diyor. Ve aynı zamanda yeteneklerini kullanma vakti diyor. Yani bir şeye hep aynı noktadan bakma diyor. Aynı zamanda ben bunu yapabilirim, başka bir şey yapamam diye kendini de şartlama diyor. Dönüş diyor. Yani anlatabiliyor muyum? Senin içinde aslında hani 10 kaplan gücünde bir enerji yatıyor diyor tabiri caizse. Ama önce buna bir dönüşmen lazım. Bu içtekini dışarıya çıkarman lazım ve yeteneklerini de ortaya çıkarman lazım diyor. Yeteneklerini ön plana atmaktan sakın kaçınma diyor Ekim ayında arkadaşlar. Senden yeteneklerini talep edecek fırsatlarla karşılaşabilirsin çünkü. Bakın yine Ekim ayı sevgili boğa burçları hayatınızla ilgili aslında buradaki şekil değiştir, dönüş yeteneklerini ortaya çıkar enerjisini uygulayacağınızı düşünüyorum. Ben bu iki kartı birbirleriyle bağlantılı olarak seçmiyorum ama bir açık bir bariz bir bağlantı çıkarsa da evet gerçekten zaten buradaki öğüdü de uygulayacaksın manasında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne diyor bakın. Dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Şekil değiştirici ve bakın farklılık yaratmak. Dolayısıyla ben belki dış görünüşünüzde de bu arada değişikliğe gidebilirsiniz kimileriniz. Gardırobunuzu değiştirebilirsiniz. Daha size yakışan bir saç modelini uygulayabilirsiniz. Kimileriniz kariyerinizle ilgili kariyer değişikliğine gidebilir. Ama ne olursa olsun pozitif manada ve özellikle sizdeki cevheri ister yetenek ister güzellik manasında olsun çıkaracak şekilde güzel değişiklikler yapmaya doğru gidecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Öğüdü de zaten uygulayacaksınız diye düşünüyorum.
Kasım ayı da aynı zamanda sizin için yine bir bakın deri değiştir diyor. Hala değişiklik belli ki Ekim ayından gelen değişiklik süreci devam ediyor diyor arkadaşlar. Belki yenilenmeye, tazelenmeye, kiminiz için bir konuyla ilgili belki de iyileşme için kendinize zaman tanımaya ihtiyaç, zaman ayır diyor olabilir. Bir şekilde derini değiştir ama artık diyor. Eskiden kurtul diyor. Kasım ayı aynı zamanda insanlarla kendinizi daha paylaşım içerisinde açık olacağınız bir ay olacak arkadaşlar. İnsanlara cömert, maddi ya da manevi bir şekilde cömertliğiniz dokunabilir. Onlara, çevrenizdeki insanlara katkınız olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Öğüt verebilirsiniz, kiminiz paranızı paylaşabilir, kiminiz şefkatinizi paylaşabilir. Aralığa baktığımız zaman diyor ki mevcut koşullar şu anda bu. Tamam mı? Neyle ilgili ise sevgili, belki de biraz zorlamak isteyebilirsiniz. Kabullenmekte ya da zorluk çekebilirsiniz bir konuyla ilgili mevcut durum arkadaşlar. Ama diyor ki mevcut koşullar bu. Bunun içinde gelişmeye bak. Yani bunu ben nasıl lehime çevirebilirime bakman gerektiği konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Aralık ayı belki zorlayıcı enerjiler söz konusu olabilir ya da belli bir konuyla ilgili sınırlarını koruman gereken bir ay olabilir. Ama siz güçlü bir şekilde duracaksınız. Kalenizi, fikrinizi koruyacaksınız ve dediğim gibi zorlayıcı durum her ne olursa olsun sağlam bir şekilde bir duruş sergileyeceksiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.